18 yaş ve üzeri. Yayının 18 yaş ve üzeri izleyici için uygun olduğunu ifade eder. Akıllı işaretler, çocuklarımızın zihinsel ve duygusal gelişiminin daha sağlıklı olması için geliştirilen bir sistemdir. Çocuklarınıza en uygun yayınları seçmek sizin elinizde. Seçerek izleyin, seçerek izletin. Unutmayın, akıllı işaretler çocukları düşünür.
Sevgili izleyiciler, SRT ekranlarından herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Yepyeni ve dinamik bir eğitim programı olan Eğitimin Farklı Yüzü programında ben matematik ve pedagojik eğitim uzmanı Erkan Şen, arkadaşım uzman psikolog Neslihan Tuğrul ile birlikte bundan sonra öğrencilerin yetiştirilmesi, sorumlulukları, sorunları, kişilik ve davranış biçimlerindeki sebep ve ilişkileri hakkında, yani eğitim adına her şeyi birer başlık altında sizlerle paylaşmak üzere buradayız. Her pazartesi saat 6.30 ile 19.50 arasında programımıza sizler de görüş ve sorularınız için 276 74 04 numaralı telefonu arayarak bizimle bağlanarak tüm görüşlerinizi iletebilirsiniz. Bu hafta genel sorunlarımızdan olan başlangıç aşamasında özgüven, yani aşırı özgüven, özgüven eksikliği ve apati dediğimiz kayıtsızlık durumlarından biraz bahsedeceğiz. Ama öncelikle bu programda sunumda bana eşlik etmek üzere devam edecek olan yanımdaki arkadaşım Neslihan Hanım'a teşekkür ediyorum geldiği için.
Rica ederim.
Şimdi benim eğitim adına biraz gözlemlediğim şöyle bir durum var. Her yeni nesil bir önceki nesle göre biraz daha zorluklara biraz daha katlanmak zorunda kalıyorlar sanki. Yani geçmişte başarılara ulaşmakla şimdiki başarı biraz daha zorluk derecesi arttığını görüyorum sanki.
Evet, maalesef.
Ve bu anlamda öğrencilerin bir maraton yarışçısı gibi koşturmak zorunda kaldığını, o koşturma esnasında velilerimizin de birçok şeyi yapmakta sıkıntı duyduğunu hissediyorum. Sanki bu anlamda biraz velilerin ne yapması gerektiğiyle alakalı, biraz da öğrencilerimize o zorlukları daha kolay nasıl aşabilecekleri hakkında ipuçları vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
O konuya tamamen katılıyorum. Çünkü günümüz şartları artık gereğinden fazla öğrencilerimizi zorladığı için sorumlulukları çok arttıklarını düşündükleri takdirde biraz gerileme söz konusu oluyor. Tabii ki bunlar çok çok farklı etkenlerden meydana geliyor. Tabii ki her ailenin, her bireyin ve çocuklarımızın her duygu ve düşüncesi çok farklı olduğu için ve farklı ebatlarda olduğundan dolayı zorlanıyorlar. Halbuki tek sorumlulukları nedir? Anne ve babaların istekleri doğrultusunda çocuğun başarılı olsun, hayata Atılsın, daha iyi mücadele olsun, daha iyi yerlere gelsin. Fakat çocuklarımız biraz çocukluklarından çıkmak istemedikleri için, sorumluluklar gereğinden fazla zor geldikleri için büyümek istemiyorlar. Burada takılıyoruz.
Burada veliler biraz hani empati kurmakta da sıkıntı yaşıyor sanırım. Yani ne çocukların çocuk olduğunu da unutuyoruz bu başarıya ulaşmalarını sağlamaya çalışırken.
Çok fazla. Evet.
Aynı zamanda biz de kendimizi alışkın olmadığımız bir sistemin içerisinde fazla zorluyoruz gibi geliyor. İşte bundan sonra biz hem velilerin kendi aralarında öğrencilere karşı yaklaşımlarını biraz daha kolaylaştırmak adına hem de öğrencilerin bu sorunlarını biraz daha kolay olarak nasıl aşabiliriz? Onlardan bahsetmek istiyorum. Yani özellikle bu özgüven dediğimiz olay çocukların hem başarı hem de başarısızlık gibi çok büyük sonuçlar elde etmesine sebep olabiliyor.
Evet.
İşte en kaba tabiriyle aşırı özgüven dediğimiz çocuğun birçok başarı durumlarından, rekabetten kaçmasında, ukalalığa ve çok gevşek bir şımarıklığa varıncaya kadar bir sonuçlar getirebiliyor.
Evet.
Tam tersi de özgüven eksikliği de çocukların çok içine kapanık, araştırmayan, soruşturmayan, her zaman baştan yenilgiyi kabul etmiş çocuklar haline gelmiş olmalarını sağlıyor. Her şeyde olduğu gibi bu konuda da biraz terazinin kantarını iyi ayarlamak lazım galiba.
Evet. Her şeyin...
İşte bunu nasıl yapabiliriz, nasıl sağlayabiliriz velilere biraz bunu göstermek herhalde bizlere düşüyor bundan sonra.
Evet, biraz. <laughs> Sonuçta ebeveynlerimiz ne kadar doğru yaptıklarını düşünseler de bazı eksiklikleri oluşuyor maalesef. Ama her şeyin fazlası ve her şeyin azı zarardır ve en fazlasını bunu çekenler de çocuklarımızdır maalesef.
Kesinlikle.
Tabii ki ailelere çok çok fazla iş düşüyor. Ne kadar mükemmel bir anne baba olsalar dahi ilginin çok fazlası veya ilgisizliğin aşırı derecede boyutlara ulaşması çocuğun bir nevi biraz raydan çıktığını gösterir. Tabii ki aşırı ilgi ne oluyor? Dediğiniz gibi çok fazla şımarıklık, sorumluluk almama, aşırı ilgisizlik de tamamen içine kapanma, duygusal olma ve özgüven kaybını oluşturuyor maalesef. Bilgilerine güvenmeme konusu oluşturuyor. Ve bilgilerine güvenmediği takdirde de hiçbir zaman başaramayacağım endişesi oluşuyor. Sonuçta çocuklarımızda ne var? Biz yetişkinlere nazaran hayal dünyası onların daha geniştir. Ne kadar geniş olursa o kadar çok hayal kurarlar. Ama bizler arada bir onların hayal dünyalarını biraz kısıtlamalıyız. Biz yetişkinler istediğimiz gibi hayal kurabiliriz ve bunları istediğimiz zaman böyle el tıklamasıyla istediğimiz zaman hayal dünyamızdan çıkabiliyoruz.
Çıkabiliyoruz, evet.
Ama çocuklarımız bunları yapamıyor maalesef. Yapamadıkları zaman da sorunlar baş gösteriyor.
İşte burada bir zamanlar biz de çocuktuk deyip empati kurma noktasında biraz eksik kaldığımızı sağlıyor, değil mi?
Evet.
Ya velilerde ben biraz daha şunu gözlemledim. İşte birçok veli birçok sıkıntısını duyduğunda işte psikoloğa, psikiyatriye ya da herhangi bir uzmana gittiğinde Uyarılara göre biraz dozunu kaçırdığını görüyorum.
Evet.
Yani siz şunu yapmıyordunuz bugüne kadar, şimdi bu saatten sonra bunu yapmaya başlayın dediğiniz zaman, dediğinde bir uzmanın biraz doktor veya uzman bunu bana böyle söyledi deyip onun dozunu kaçırmış olduğunu da görüyorum. Hani bizim yapmamız gereken sanırım burada hem ben pedagojik eğitim uzmanı olarak hem de sen uzman bir psikolog olarak o dengeyi nasıl kuracaklar? İyi şeyi ya da kötü şeyi onlara verirken en çok o terazini nasıl dengeleyecekler onu sağlamalarını çalışacağız galiba biraz. Bu arada tekrar edeyim. Bizlere 276 74 04 numaralı telefondan ulaşarak her türlü soru ve görüşlerinizi bize ulaştırabiliyorsunuz. Mümkün mertebe bütün anlaşılabilir şekilde cevapları size vermeye devam edeceğiz. Şimdi özgüven eksikliği ile alakalı bazı konulardan bahsetmek istiyorum ben Neslihan Hanım'la.
Tabii.
Şimdi birçok veli çocuğunun biliyorsunuz özgüven eksikliği kıyaslamalarla çocuğunun yapamazsın ve olumsuz düşünceleriyle kaynaklanır ya.
Evet.
Şöyle bir yazı okumuştum. Özellikle babalarla alakalı. Bir çocuk bir yaşına gelinceye kadar babanın birçok ilgisi ya da nasıl yaklaştığıyla alakalı tutumu çocuğun bir yaşına kadar o dönem çocuğun ondan sonraki döneminin %60 temelini oluşturan etkenlerden bir tanesiymiş. Burada çocuğun kendini güvende hissetmesi, işte kendisini rahat hissetmesi, birçok şeyi başarabilecek olması vesaire gibi birçok durumları anne ve babanın ona söylediklerinden daha ziyade tutumuyla
Tabii ki davranışlar.
evet kazanabiliyormuş. İşte bu özgüven eksikliği dediğimiz noktada çocuğun kendisine güvenmemesinden kaynaklanıyor herhalde biraz daha.
Evet, onu da zaten hani daha çok çocuklar 0 yaştan itibaren her şeyi algılayabilirler. Şimdi tabii ki konumuz 0 yaş değil, daha üstü tabii ki algılamalı ve çocuklar kaç yaşında olurlarsa olsunlar daima büyüklerini gözetirler.
Değil, evet.
Onların hal ve hareketlerini yaparlar. Ve anneyi daima taklit ederler ve babayı da sürekli gözlemlerler ve onun davranışlarını yapmaya çalışırlar. Tabii ki unutulan çok büyük ihmaller oluşuyor. Hani konuşma tarzı olsun, çocuk duymuyor, işte oyunla konsantre olmuştur. İşte biz onun yanında her şeyi konuşabiliriz. Fakat bunlar yanlıştır. Ne kadar ne konuşulursa, eleştiri bazında olursa olsun, işte komşunun oğlu, komşunun kızı veya şu veya bu dendiği zaman çocuğun aklında yer ediyor. Yani biz bunu gözden kaçırıyoruz maalesef. Küçük küçük nasıl diyeyim ipuçlarıyla çocuklarımızı aslında arada bir gözetlersek ve onlarla çok fazla ilgilenmektense, 24 saati beraber geçirmektense yarım saat, 45 dakika, bazen bir saat bir çocukla ilgilenildiğinde çocuk daha mutlu oluyor.
Motivasyonu artıyor, özgüveni artıyor, sevgisinden emin oluyor, ürkek olmuyor. Hani
Şöyle diyebilir miyiz biraz da hani velilerin çocuklarla olan iletişiminde işte onlara karşı çocukların, hani biz büyükler olarak daha özet haliyle biz büyükler olarak çocukların pek bir şeyden anlamayacağını düşünürüz.
öyledir genelde.
Onun yanında konuşurken <clears throat> o nasılsa anlamadı deriz.
Anlamaz. <laughs>
O nasıl olsa fark etmedi deriz. Ama aslında çocukların hatta yetişkinlerden çok daha fazla algılarının yüksek olduğunu, bir de bunu çok geniş olan hayal dünyasıyla birleştirdiğinde çok daha farklı sonuçlara varabildiğini görüyoruz herhalde.
Evet.
Bu yüzden biz büyüklerin çocukların yanında biraz daha onların zekalarını ve sorgulama güçlerini hesaba katarak biraz daha temkinli olmalıyız herhalde.
Kesinlikle. Katmalıyız kesinlikle.
Zaten bizim bu tavırlarımız, yani daha çok ebeveynlerin tavırları çocukların bundan sonra izleyecekleri yol üzerinde nereye varacaklarını gösteriyor. Ve hep şunu söylüyorum. Tabii biz eğitim camiasının içerisindeyiz. Bize geliyorlar. Biz şu çocuğa neden böyle davranıyorsunuz? Bu davranışınızdan kaynaklanıyor dediğim zaman, ama hocam ben onu arada bir seviyorum da işte şöyle davranıyorum da gibi cümleler sarf ediyorlar.
Evet.
Ben hep de şunu söylüyorum. İşte herkes bilir ya, çocuklar anne babanın birer aynasıdır. Genel olarak bir çerçeve halinde bakmamız lazım buna.
Kesinlikle.
Yani siz işte bir kelimeyi haftada bir kez kullanmışsınız ama geri kalan zamanda genel olarak çocuğun kafasında nasıl bir olguya sahipsiniz? Bunu bir değerlendirmek lazım herhalde.
Evet. Katiyen katılıyorum. Çocuklar anne ve babanın eseridir. Bu ayna şeklindedir, yansımadır. Anne baba kendi hayat hikayesini, örf ve adetlerini, kendileri anne ve babalarından ne aldılarsa, eğitim olsun, kültür olsun, demin dediğim gibi örf adet olsun, bunu çocuklarına aktarıyorlar, anlatıyorlar, izah ediyorlar. Ama bazen ipin ucunu kaçırıveriyorlar. Hani çocuğu motive etme adına gereğinden fazla farkında oluşmadan bir baskı söz konusu oluyor. Önemli değil kızım veya oğlum, sınavlar için olsun, o için olsun ama hani dünyanın sonu değil. Ama arkasından gelen bir gizli baskı var, gizli bir stres var. Nedir? İşte oğlum ben seni dershaneye gönderiyorum. Hani direkt maddiyat konuşuyor. Maddiyat konuşunca da çocuk <laughs> evet, işte senin yapman gereken sadece dersini çalışman, işte şudur, ben senin bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım, işte yeter ki sen o olsun, bu olsun derken çocuk tabii ki maneviyatı unutup maddiyata gereğinden fazla önem vermeye başlıyor.
Bu kadar para harcıyorum, bu kadar destek veriyorum.
Anne babamı mahcup edeceğim, işte zor durumdayız, işte bu, işte onlar yemiyor, onlar giymiyor, işte bana alınıyor, şu bu. Ama hani bu baskı yanlıştır aslında çünkü çocuklarımızın hiçbiri eğer felsefe yapmak gerekirse hiç kimse dünyaya gelmeyi en başta zaten istemiyor. Ama tabii ki bu çok farklı bir boyut ve hikayedir.
İstemiyordu değil mi?
O konuya girmeyeceğim. Ne kadar az baskı uygulanırsa, ne kadar Çok ilginin dozu terazide demin dediğim gibi dengelenirse çocuk o kadar ters psikoloji yapmaktan kurtulur. Hani ters psikoloji başarılı, daha doğrusu başarılı olayım diye çabalarken başarısız olma durumudur.
İşte o biraz çocuğun annesinin gözünde, annesinin babasının beklentisinin çok yüksek olması, acaba ben bunu karşılayabilecek miyim? Biraz da bununla da alakalı bir durum herhalde.
Tamamen. Tamamen bununla alakalı.
Çünkü bunu çok sık yaşıyoruz öğrencilerde.
Evet.
Yani mevcut kapasitesinin çok üzerinde beklentiler oluştuğunda ailede ya da cevap veremediğinde ve ailenin beklentisini çocuk karşılamadığında ailenin tepkisinin büyük olacağını düşünerek ya da sıkıntılı olacağını düşünerek çocuk ciddi bir riske girdiğini düşünüyor ve bu risk onu çeşitli yarışlarda, sınavlarda kaybetmesine sebep oluyor.
Evet.
Hatta ben bu konuda hep şey söylerim. Özellikle ÖSS sınavlarına böyle tabiri caizse çok yoğun bir şekilde bir yılını, iki yılını vermiş, hazırlanmış, hazırlanmış, çok iyi böyle dersleri biliyor.
Evet.
Sınava bir giriyor, sınavda kaybetme korkusuyla bütün sınavı gerçekten de kaybediyor.
Kaybediyor.
İşte bu biraz beklentinin yüksek tutulması, hayal kırıklığının biraz yüksek dozda olması ve bunun altından kalkamıyor olmamızdan kaynaklanıyor sanırım.
Evet ama tabii ki ÖSS çok farklı bir durum. Çünkü ÖSS'de evet, çünkü ÖSS'de hayalleri gerçekleştirme var.
O bir örnek olarak mesela.
Bir gelecek kaygısı içgüdüyor.
Biraz daha yüksek bir beklenti var.
Çok yüksek bir beklenti ve daha çok öğrencilerimizde bu tabii ki bu söz konusu ama hani şimdi tabii ki sistemin sürekli değişmesi, ortaokul çağındaki öğrencilerimizin az eğlenmesi, çok fazla ders çalışmak gerekleri, işte aşırı derecede çantanın yüklü olması bunları zaten yoruyor. Nefes almak istiyorlar ve aileler direkt hemen işte çantanı bırak, elini yüzünü yıka, hemen derslerine otur.
Hemen dersine başla, değil mi?
Bu bir baskı oluşuyor. Aslında biraz dinlenmesi gerekiyor, elini yüzünü yıkaması lazım,
Motivasyon çalışması yapılması lazım.
yemeğini yemesi lazım. Eğer bir yarım saat çizgi filmi varsa onu izlesin. Sonradan işte çalışma masası ayarlanacak, televizyon olmayacak. Hani bunları siz tabii ki daha iyi biliyorsunuz, sizin alanınız.
Şimdi bu anlamda işte biraz öğrenciye, tabii çok yoğun bir maraton içerisindeler, sürekli koşturmak içindeler ama aynı zamanda çocuğun dediğiniz gibi dinlenmesi gerektiğini, motivasyonu yükseltecek sosyal çalışmalar yapılması gerektiğini veli gerçekten bilmesi lazım.
Tabii ki.
Birazcık da velilerde şu var diye düşünüyorum. Özellikle mesela matematik gibi bir derste başarısız olan bir çocuğun matematiğini iyi yapmak için günde 10 saat o çocuğa özel ders aldırmakla matematik iyi olmaz. Yani bu tabii ki bu ters dediğimiz olay psikolojiye, ters psikolojiye girecek ve daha kötü bir noktaya gelmesini sağlayacak belki de.
Yok. <laughs> Nefret eder. Ters psikoloji. <laughs> Tabii ki.
İşte burada matematiği sevdirici çalışmalar yapılırsa, çocuğun motivasyonunu yükseltecek çalışmalar yapılırsa ki bu biraz da özgüven konusuna giriyor. Onun yapabileceğine onu inandırmak lazım. Bir de Bakıyorum çocukları genel olarak izlemlediğim zaman çocuk ders yapması gerektiğini annesi kızacağı için, babası kızacağı için yapmalı ya da öğretmeninin vereceği notla sınıftan geçeceğini düşündüğü için yapmak zorunda hissediyor kendisini. İşte ailenin nasıl bir olgu içine girmiş veya çocuğun gözünde nasıl bir düşünce yapısı varsa çocuk onu bize veriyor aslında ve ben velilere bu anlamda hep diyorum ki çocuğa ne yapıyorsunuz? Her adımınızı ben tek tek komutlayamam size belki ama her ne yapıyorsanız genel itibariyle çocuk şunu düşünmeli.
Tabii ki.
Ben derslerimde başarılı olmalıyım çünkü bu benim sorumluluğum. Yani bu benim yarınım demeli.
Evet.
İşte anne baba bu çocuğa bunu vermeli. Demin de dediğin gibi seni dershaneye gönderiyorum, sana şu kadar para harcıyorum, sana şu kadar öğretmen tutuyorum. Tabii ki destek olunacak ama bunların çocuğa nasıl lanse edildiği de var.
Çok önemli, evet.
İşte bu anlamda anne babaların biraz daha doğru yaklaşımı. İşte biz burada devreye gireceğiz bundan sonra. Biz mevcut çevremizde mümkün mertebe yardım etmeye çalışıyoruz tabii de. Biraz da işte SRT ekranlarından birçok insana, daha fazla insana ulaşma imkanı bulduk ve daha fazla insana bilgilerimizi aktarma, sorularını cevaplama, görüşlerini alma imkanı yakaladık. İnşallah faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Ama tabii ki konumuz neydi? Özgüven tamamen. Ve bunlar aslında küçük küçük püf noktalarla çocuğumuza gereğinden fazla özgüvenini kazandırabiliriz. Demin dediğim gibi biraz dinlenmesini sağlayıp hani sevmediği dersi en sona bırakmaktan ziyade en başta çalışması, eğlenceli hale gelmesi gerekir. Hani demin sana da katılıyorum. Hani zoraki bir şey yapmak çocuğu daha da geriletir. Ne kadar eğlenceli olursa o kadar o dersten büyük haz duyar, mutluluk duyar. Hani nedir? Sonunda ceza olmamalı. Ödülü onun olmalı. O kendisiyle gurur duymalı. İlk önce anne ve babayı gurur duymasından ziyade kendi kapasitesini keşfetmeyi anne ve baba çocuğuna öğretmeli. Onun doğrultusunda ona ayak uyduraraktan dersler yapılır, eğlence halinde, ondan sonra molalar verilir, ne bileyim ufak ufak sohbetler edasında, "A yok işte sen ödevini yap, işte ben evin işleriyle uğraşacağım, yapmazsan babaya şikayet edeceğim seni akşama" gibi terör estirici, hani bizim için çok basit cümleler bunlar belki ama tabii 5, 6, 7 yaşında ve üstündeki çocuklarda çok fazla baskı yapıyor.
Evet.
Çok fazla ve derslerden nefret ediyorlar. Amaç derslerden nefret etmelerini sağlamak değil, eğlenceli olarak Oyunlar.
Evet, onlarla birlikte öğretiyi sağlamak. İşte burada biraz şey giriyor herhalde. Çocuğunu doğru tanımak. Kendi isteklerine biraz fren koymak.
Tabii.
Çocuğun ilgi ve isteklerine göre de dersi yapılabilir hale getirmek. Yani bu tabii sadece ailenin, anne babanın yapabileceği bir şey değil. Biraz da öğretmenlerle alakalı. Ama başlangıcı yine ailede olacak olan bir tutum.
Tabii ki.
Yani burada çocuğu doğru tanıyıp işte benim çocuğum illa doktor olacak, mühendis olacak ya da şu duruma gelecek gibi baskılardan ziyade çocuğun ilgi, yetenek, başarı ve işte zeka yapısının değerlendirildikten sonra nasıl çalışması gerektiğinin bir tespiti yapılması lazım.
Evet. Tabii ki.
Bu tespitte çocuk yetiştirirken bir de anne babalarda genel tutumlardan bir tanesi herkes çocuğunun başarılı olmasını ister. Herkes bir yerlere varmasını ister.
Herkes.
Ama bu başarı öğrencide başarı sağlarken diyorum ya bazı şeyler unutuluyor ve çocuktaki o izlenimi, yani anne baba arasında bir kararsızlık oluşuyor.
Otorite.
<coughs> Evet, bu otoriteyle alakalı bir problem ki çocuğun özgüvenini çok yakından ilgilendiren unsurlardan bir tanesi. Biz öğrencilere hep deriz ki işte yazılından yüksek not almalısın, bak ödevlerini başarmalısın ki şuraya gelmelisin. Çocuğa biraz daha hani bir ödül ceza sistemi vardır.
Evet.
Bence dünyanın kurallarından bir tanesidir.
Her yerinde var. Hayat felsefesi olarak.
Bu arada bir reklam verelim isterseniz, yine reklamlardan sonra devam ederiz.